Multimekanik mühendislik olarak bugünkü sunumu yapıyorum. Biz multimekanik tesisat olarak, yani taahhüt firması olarak başlıca iklimlendirme sistemleri, iklimlendirme sistemleri derken ısıtma, soğutma, havalandırma, bu yaşam mahallelerinde çok önemlidir. İnsanların daha sağlıklı ve konforlu kendilerini hissetmeleri için ve verimli çalışmaları için yapılması gereken sistemlerden, kurulması gereken sistemlerden bir tanesi her yerde olması gerekiyor. İster ofis ortamı olsun, ister fabrika alanı olsun yapılması gerekiyor. Bunun dışında aynı alanlarda, yaşam alanında veya çalışma alanında yangın söndürme sistemleri kuruyoruz. Burada ana başlık olarak sulu yangın söndürme sistemleri, köpüklü yangın söndürme sistemleri, gazlı yangın söndürme sistemleri ve endotermik yangın söndürmeleri konusunda uzmanlıklarımız var. Yine sıhhi tesisat sistemleri bizim iş alanımıza giriyor. Temiz su sistemleri, pis su sistemleri, gri su sistemleri kuruyoruz. Bunları ben ana başlık olarak sunuyorum ki bunlar hani böyle bir hafıza kancası oluştursun diye kısa kısa yazdım burada. Bir de ağırlıklı olarak endüstriyel tesislerde iş yaptığımız için endüstriyel tesislerin ihtiyacı olan kızgın yağ tesisatları, buhar tesisatları, doğalgaz tesisatları ve basınçlı hava tesisatları kurulumda yapıyoruz. Hizmet alanlarımız, dedim biraz önce bahsettiğim gibi endüstriyel tesisler bizim ana iştigal alanımız. Ama bunun dışında iş merkezlerinde, bankalarda, lüks konut projelerinde, hastanelerde çok çok katlı yapılarda işler yapabiliyoruz. Bu gördüğünüz yan tarafta örnek bir resim. Bu Aksa, Yalova'da Aksa'daki bir solvent emisyon sisteminin dışarıda kalan kısmı. Endüstri ve emisyon ve filtreleme sistemleriyle alakalı iki tane örneğim var burada. Bir tane örneğim var burada. Burası bir otomotiv fabrikası. Yani yaptığı bütün iş kaynak işi. Kaynak hücreleri var. Bu kaynak hücreleri kaynağında, yani yakın mesafede yakalayıp dumanı tahliye edip dışarıda filtreleyip dışarı atıyoruz. Kaynak dumanı çok zararlı bir unsurdur. İnsanda kanserojen etkinin yanı sıra insanları kısırlaştığı için yoğun kaynak yapan işletmelerde bu tarz sistemlerin kurulması gerekiyor. Hem insanların sağlığı ve konforu için. Burada kumaş kanallı evaporatif soğutma sistemini görüyoruz. Yine insan yoğun çalışan yerlerde, özellikle çok sıcak olan bölgelerde kumaş kanalı ile beraber %100 taze hava veren sulu klima dediğimiz ünitelerle ortamı yumuşatıyoruz. Yani soğutuyoruz.
Ve %100 taze hava vererek insan yoğun yerlerde insanların daha konforlu ve verimli çalışmasını sağlıyoruz. Özellikle tekstil fabrikalarında onlar çok insan yoğun çalışıyorlar. Bu şekilde bir sistem kurulduğu takdirde yazın neredeyse %15 ile %20'nin verimin arttığı bilimsel olarak kanıtlanmıştır ve kendim de bu ölçümleri yaptığım için bunun altına imzamı atabilirim, bunu söyleyeyim size. Bu yine çatı tipi evaporatif soğutma sistemi, yine %100 taze hava sağlayan soğutmaya yönelik. Bu fabrikanın aksini söyleyebilirim burada. Mutlu Akü yaz kış soğutmaya ihtiyacı olan bölümlere bu sistemi kuruyor. Çünkü çok yani üretim proses kaynaklı üretimde bayağı bir ısı ortaya çıkıyor. Bunu yaz kış soğutmak için bu sulu klimaları kullanıyorlar. Biraz önce bahsettiğim gibi insanların yaşam ve çalışma alanlarında taze hava çok önemli. Taze hava yaparken ısı geri kazanımlı havalandırma sistemlerini kuruyoruz. Buradaki amacımız içeriği şartlandırdığımız zaman yaz veya kışın şartlandırdığımız zaman o havayı dışarı atarken içeriye çünkü %100 taze hava sistemi, taze hava alıyoruz. Dışarı yani şartlandırdığımız havadaki ısıyı bir nebze bu dönemsel olarak %10 ile %40 arası değişiyor. Tekrar geri kazanarak içeriye veriyoruz. Dolayısıyla insanlara hem %100 hava sağlıyoruz hem de ısı geri kazanım yapıyoruz. Dolayısıyla bir konfor sağlarken aynı zamanda tasarruf da sağlamış oluyoruz. Ağırlıklı olarak kurduğumuz sistemlerden bir tanesi de VRF iklimlendirme sistemi. Yani dışarıda bir dış ünite grubu var. İçeride bir sürü klimalar var, odalar var. Bunları tek bir ünite veya ünite grubuyla ısıtma, soğutma yapabiliyoruz. Genelde bu yeni dönemde fabrikaların ağırlıklı olarak tercih ettiği, ofis tarafında bile olsa tercih ettiği sistemlerdendir diyorum. Burada kendi bayiliklerimiz var. Panasonic ve Viessmann bizim çözüm ortağımızdır. Burada yine bir Panasonic'in dış ortamını görüyorsunuz. Bu gördüğünüz sistem de öyle söyleyeyim. Yani en üst segmentte kurulabilecek bir VRF sisteminin bir parçası. Endüstriyel tesislerde büyük alanları havayla değil de radyant ısıtma sistemleriyle ısıtıyoruz. Çünkü havayı ısıttığımız zaman endüstriyel tesisler zaten şey gereği, hani format gereği genelde 6 metre, 14 metre yüksekliğinde oluyor. Eğer orayı havayla ısıtırsanız ısıtan hava yukarı yükseldiği için insanlara bir faydası olmuyor. Ama bu tarz radyant ısıtma sistemleri kullandığınız zaman sanki güneşin altında geziyormuşsunuz gibi ortamda gezip çalışabiliyorsunuz ve konforlu oluyor. O şekilde söyleyeyim. Isıtma sistemlerinde Bir şeyde binalarda yoğuşma, yani duvar tipi yoğuşmalı kazan sistemleri kullanıyoruz. Bu suyu ısıtmak için öncelikle kalorifer petek sistemleri beslemek için kullanıyoruz. Burada da RMH bizim bayiliğini yaptığımız bir markadır. Aynı zamanda data center soğutma sistemleri kuruyoruz. Data center soğutma sistemleri bunlar birbirinden bağımsız iki farklı sistemden oluşması gerekiyor. Bankalarda veya işte özellikle bankalarda çok tercih edilen bir sistem ve bizim bütün insanların banka verileri bir yerde saklanıyor. Şu aşağıda gördüğünüz serverlarda saklanıyor ve bunlar 7/24, 365 gün soğutma ihtiyacı olan sistemler. Bunların mutlaka birbirinden bağımsız olarak soğutması için bütün veriler burada. Bunların başına bir şey geldiği takdirde sıkıntı çıkabiliyor. Yangın sistemleri kuruyoruz. Fabrikalarda sulu yangın sistemleri. Burada yine kurduğumuz bir fabrikadan örnekler görüyoruz. İki tane yedekli olmak üzere iki tane pompalı spring sistemleri. Şu aşağıda gördüğünüz su deposuyla beraber yaptığımız sistemler diyeyim. Yine FM200 yangın söndürme sistemleri için bir örnek burada. Burada yine data center gibi bileşim, yani panolarda veya ne bileyim server odalarında kurulması gereken sistem. Çünkü oralarda sulu sistem kuramıyorsunuz. En ufak bir sıkıntıda bütün sistemlerin yanmasına sebebiyet veriyor. Ama gazlı sistem kurulduğu takdirde sadece yangın sönüyor. Aynı zamanda da çok fazla zarar vermemiş oluyor etrafa. Bu sistemlerle alakalı da kurulumlar yapıyoruz. Sıvı tesisat sistemleri dediğim zaman, bir saniye, sıvı tesisat sistemleri dediğim zaman işte pis su, temiz su, bunlar genelde şey altında olduğu için, yani duvara gömüldüğü veya yere gömüldüğü olduğu çok fazla gözükmüyor. Burada birkaç görüntü, yakaladığımız birkaç görüntüden size örnek gösteriyorum. Bunlar da bazı markalar çalıştığımız ya çözüm ortağı olduğumuz bazı markalar. İşte Panasonic ısıtma soğutma çözümlerinin çözüm ortağı, RMH kazan, yoğuşmalı kazanlarda, Liebe yoğuşmalı kombilerde, işte Samsung, Viessmann yine klima ısıtma soğutma şeyinde segmentine göre, şeyine göre çözüm ortağımız var. Grundfos pompayla çözüm ortaklarımız var. Bayisi, Elisent'in bayisi, Dynair ve Reflex ürünlerinin ana bayiliğini yapmaktayız. Burada bazı referanslarımız var. Bunlar gene, yani şöyle söyleyeyim, hemen hemen hepsi sanayi. Yani Hilkar Elektrik, Kopuz Şirketler Grubu, IDN, işte birkaç tane tekstil fabrikaları var burada. Eğer irtibata geçmek istediğiniz firmalar görüyorsanız burada, orada yardımcı olmaya çalışırım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Biz bir mühendislik firması olarak çözüm üretiriz, problem çözer, iş bitiririz. Bu bizim özelliğimiz. Teşekkür ederim.